Tavernadan sonra eve gitmiş beyefendi. Ben buradayım ya. Ah geldiği zaman ben orada olacaktım ki. Bak yatırmaz mıydım onu paspasın üstünde?
Bu da kanepede sabahladı. Hala da uyuyor.
<laughs> Zıbardılar tabii, o kadar tepinince.
Vallahi odaya sokmayacaktım.
Ha, git şeytanın koynunda yat. Terbiyesizler.
Ali'ye de rezil olduk.
Bir kahve daha vereyim mi?
Hadi ver bari, sabahtan beri içimiz dışımız kahve oldu.
Tanzimat çapkınları. İş görüşmesi yapıyorlarmış tavernada.
Sağ ol canım.
Günaydın.
Günaydın Özge. Nazan burada mı?
Hı hı.
Geldi seninki.
Gelsin, bakmam yüzüne.
Merhaba.
Merhaba Şükrü Bey. Ayılmamışa benziyorsunuz. Kaç tabak kırdınız?
Ah, bir kahve içer misiniz?
İçsin içsin, ayılır belki.
Şirkete gitmem lazım ama içeyim.
Hı hı.
Abim de gelmiş.
Tavernalar kralı. Şeyda Hanım yok mu?
Mine bak, haksızlık ediyorsunuz. Biraz fazla içtik falan ama...
Sus sus, hiç konuşmayın. İkiniz de suçüstü yakalandınız.
Teşekkür ederim. Mine, ortada hiçbir şey yok. Saçmalamayın. Nazan Hanım'a da söyleyin, yapmasın böyle şeyler.
Siz de ona söyleyin, kendisiyle konuşmuyorum. Bakmasın bir daha yüzüme.
Tamam, ben gidiyorum. Ne diye geldiysem zaten. Şirketteyim.
Söyleyin kendisine, benim nerede olacağım belli değil. Sabaha karşı ya gelirim ya gelmem.
Duydunuz mu? Çok kızdı beyefendi.
Umurumdaydı. Hem suçlu hem güçlü.
Bunlar böyledir.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anne?
Şükrü?
Seninkiler Cemler'de. Ne o hayrola, toplantı mı var?
Var ya sayenizde. Utanmıyorsunuz artık. Kimmiş o şeyda?
Şeyda... Abimle benim dalgamız işte anne. İdare edip gidiyoruz.
Şükrü terbiyeli konuş benimle. Sana kim o kadın diyorum.
Söyledim anne. Bizimle paramız için beraber oluyor. Dünyanın en aşağılık insanları biziz. Ben ve abim. Söyle onlara da. Şükrü bana her şeyi anlattı de. Ha, belki bu akşam Şeydacığımla birlikte oluruz.
İyi günler Şükrü Bey.
İyi günler.
Terbiyesi kuduruk.
Nasılsınız hanımefendi?
Teşekkür ederim efendim. Hiç ne olsun işte yaşlılık.
Asansöre binseydiniz hanımefendi. Korkmayın, yaptırdık.
Aman aman yok. Çekemem bir daha o heyecanı, sağ olun.
Ne var bunlarda, biri gelip biri gidiyor?
Vallahi pek iyi anlayamadım ama bunun hayatında bir kadın varmış. Adını bile söyledi.
Şükrü Bey'in mi? Gül gibi karısının üstüne.
Ya
Öyle birine de pek benzemiyor ama.
asıl bunlardan korkacaksın Sabri Bey. Yere bakan yürek yakan cinsi bunlar.
Çok ayıp. Boyu kadar da çocukları var.
Azdınız diyor anası. Para kudurtuyor bunları Sabri Bey, para.
Neyse, bizi ilgilendirmez.
Öyle.
Ben belediyeye gidiyorum, Ayla Hanım bekliyor.
Oo, gün mü alıyorsunuz?
Söyleme sakın kimseye.
Yok canım, tövbe.
Cafer!
Bir yere ayrılmayacaksın.
Tabii efendim.
Belediyede çok kalmam ben.
Tamam. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Cafer oğlum!
Bir dakika.
Beyefendi yüzünüzü göremez olduk artık. Bağıra bağıra gırtlağım şişti be.
Ya dur şu adam gitsin.
Nereye gidiyor o?
Gün almaya gün. Evleniyorlar.
Aferin kadına. Sonunda bunu yakaladı.
Öyle. Avucun içine bir aldı ki. Şimdi olmaz.
Yapma be aslanım. Atla şunu 2 dakikada gider gelirsin.
Yok vallahi kapıyı bırakamam.
Gülsüm otursun 2 dakika.
Olmaz, o da kaza görüyor.
Şimdi de kazak çıktı başımıza. Hadi be aslanım. Bahşişin büyük olacak.
Hı? Nereye?
Şunları anneme bir göstereceğim.
Dur ben seni götürürüm.
Ne lüzum var canım? Yürüye yürüye giderim şuradan.
Sarhoşa da biri alırız.
Kim oturacak danışmada?
Cemil Bey oturur. Cemil Bey, 2 dakika kapıya bakar mısın? Alacağım ama bak.
Tamam, geç kalma ama.
Yok canım, 2 dakika.
Yürü Gül.
Çok korkuyorum şu bisikletten yani.
Aa, ne var bunda korkacak Gül? Yürü. Hadi bin. Bin. Sıkı tutun ama ha. Sıkı tut beni. Ha, kaptan pilotunuz hayırlı yolculuklar diler. Enenenen, en enen.